Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak diyarlarda gökyüzünün sabahları pembeye, akşamları turuncuya boyandığı bir orman varmış. Bu ormanda ağaçlar birbirlerine sırlar fısıldar, yapraklar rüzgarla hışırdarmış. İşte bu ormanda Pofuduk adında tatlı bir sincap yaşarmış. Pofuduk en yüksek dallara tırmanabilen, en dar kovuklardan geçebilen, kuyruğunu battaniye gibi kullanan sevimli mi sevimli bir sincapmış. Sabahları güneş doğarken uyanır, önce kuyruğunu silkelermiş. Sonra da bugün ormanın bana hediyeleri neler, ne sürprizleri var, hadi görelim bakalım diyerek yola çıkarmış. Pofuduk fındık toplamayı çok severmiş. Meşe palamutlarını, cevizleri, kozalakları tek tek inceler, en iyilerini seçermiş. Hiç acele etmezmiş. Çünkü annesinden öğrendiği bir söz varmış. Toprakla dost olan asla aç kalmaz. Toprak da, orman da, hatta tüm dünya elbette onun dostuymuş. Topladığı yemişlerin bir kısmını karnını doyurmak için yer. Bir kısmını ise ormanın farklı köşelerine gömermiş Pofuduk. Her gömdüğü yerin yanına küçük bir işaret bırakırmış. Bazen minik bir dal, bazen dikkatini çeken bir taş. Gördüğünde hatırlamayı umarmış. Gel zaman, git zaman, rüzgarın sert esip yaprakların savrulduğu bir sonbahar günü Pofuduk sakladığı bazı yemişlerin yerlerini karıştırmış. Ya hepsini bulamazsam diye endişelenmiş. Biraz korkmaya başlamış. O sırada yaşlı baykuş yüksek bir daldan Pofuduk'a seslenmiş. Hiç korkma Pofuduk, doğa paylaşılanı saklar demiş. Pofuduk bu sözleri anlamaya çalışmış. Ama yine de içi biraz sıkılmış.
Zaman geçmiş, kış gelmiş. Kar ormanın üstünü beyaz bir örtü gibi kaplamış. Dallar çıtırdamış, gökyüzü griye dönmüş. Pofuduk bazen sakladığı yemişleri bulmuş. Bazen de karın altında kaybolmuş yemişler. Ama Pofuduk hiçbir zaman şikayet etmemiş. Soğuk günlerde kuyruğuna sarılıp uyumuş. Sabahları ormanın sessizliğini dinlemiş. Sanki tüm orman uyuyup dinleniyor, bahara hazırlık yapıyor gibiymiş. Kargalar uzaktan gak gak diye haber taşımış. Tavşanlar iz bırakmadan koşmuş. Derken bir sabah karlar erimiş. Toprak yumuşamış. Minik yeşil filizler toprağın içinden başını çıkarmış. Pofuduk gözlerine inanamamış. Gömdüğü yemişlerin olduğu yerlerde küçücük fidanlar büyüyormuş. Ağaçlar çoğalmış, çiçekler açmış, arılar vızıldamış. Orman sanki daha derin nefes alır olmuş. Tüm canlılar neşeyle sağa sola koşturuyormuş. Baharın gelişiyle tüm doğa uyanmış ve neşelenmiş. Pofuduk şaşkınlıkla etrafına bakarken yaşlı bilge kaplumbağa yaklaşmış ve demiş ki: "Sen ormanın kalbini besledin. Unuttuğunu sandığın her bir yemiş filizlendi ve köklendi. Yeni bir hayat oldu." Pofuduk o an anlamış. Paylaşmak bilerek de unutarak da oluyormuş. Her iki şekilde de doğaya iyi geliyormuş. Tüm sincaplar bilir ki hepsini kendine saklama. Toprağa güven. Yarınları da düşün. Ve orman her yıl biraz daha yeşermiş. Her yıl aralarına genç fidanlar katılmış. Pofuduk ise dallar arasında zıplarken kuyruğunu savurmaya, kalbi huzurla dolmaya, bulduklarının bazılarını, yiyeceklerinden fazlasını toprağa gömmeye devam etmiş. Ve orman der ki, küçük sandığınız iyilikler büyük ormanlar yaratır. Gökten düşmüş üç elma. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de ormana fidanlar kazandıran herkese.